Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yeni bir haberle geldim arkadaşlar. Acun Ilıcalı'dan yeni bir haber geldi. Acun Ilıcalı'dan Darüleceze'ye bir kamyon çikolata. Acun Ilıcalı koronavirüs salgını nedeniyle bu bayramı ziyaretçi olmadan geçirecek olan Darülaceze sakinleri ve çalışanları için 1000 adet çikolata gönderdi. Ve çikolataları kurum adını teslim alan Darülceze Başkanı Hamza Çepeci Ilıcalı'ya teşekkürlerini iletti. Böyle bir hadise olması her bayram olduğu gibi 3 günlük bayram süresinde en az 3-4 bin insan gelirdi ve ziyaret edirdi. Bu bayramda gördüğünüz üzere kamyon ile çikolata gelmiş. Bu yüzden jest için Acun Ilıcalı'ya çok teşekkür ederiz. Bu sayede sakinlerimiz bir nebze de olsa yakınlarını unuttu. Bu sayede inşallah bir burukluk hissetmeden bayram bugün burada yaşamış olacağız sözlerini söyledi. Evet arkadaşlar, siz de daha fazla bilgi istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ve beni izlemeniz yeterli arkadaşlar. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Sonraki videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar.